Merhaba arkadaşlar. Denetim dersimizin işlem döngüleri ve denetim başlıklı yedinci ünitesine ilişkin bir soru çözümü gerçekleştireceğiz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi satın alma ve ödemeler döngüsündeki hesaplardan biridir? A. Alıcılar, B. Satıcılar, C. Şüpheli alacaklar, D. Karşılık giderleri, E. Hesaplanan katma değer vergisi. Ee, işlem döngüleri yaklaşımı e, hatırlayacağınız üzere birbirine benzer, birbirleriyle ilişkili işlemlerin e, ve bunlarla bağlantılı hesapların bir arada incelendiği, denetlendiği bir yaklaşım. E, buna göre birbirleriyle ilişkili işlemler ve bunlarla bağlantılı belgeler, makbuzlar, hesaplar e, bir bölüm oluşturur. Bu bölümler birer denetim alanı olarak değerlendirilir ve denetim faaliyetleri bu alanlar üzerinden yürütülür. Dolayısıyla döngüde yer alan her bir işlemin ve bunlarla ilgili hesapların, makbuzların, belgelerin birbirleriyle ilişkili olması gerekmektedir. Satın alma ve ödemeler döngüsüyle ilgili bir soru sorulmuş bize. Satın alma ve ödemeler döngüsünde bulunan hesaplardan biridir diye sormuş. Şimdi satın alma ve ödemeler döngüsüne baktığımızda <clears throat> döngüde yer alan işlemler ve hesaplar genel olarak şu tabloda, şu anda tabloda gördüğünüz gibidir. Buna göre satın alma işlemleriyle ilgili olarak baktığımızda stokları, duran varlıkları, peşin ödenen giderleri, <clears throat> genel yönetim giderlerini, pazarlama, satış, dağıtım giderlerini, e, satışlar hesabını görebiliyoruz. E, tabii bir de bu işin ödeme kısmı var. Ödeme işlemleriyle ilgili olarak baktığımızda da e, kasa, banka ödemenin nakit gerçekleştirilmesi durumunda karşımıza çıkıyor. Ödemenin çekle gerçekleştirilmesi durumunda verilen çekler hesabı, e, ödemenin senetle gerçekleştirilmesi durumunda borç senetleri hesabı, e, satıcılar hesabı e, veresiye yani kredili alımlarda karşımıza çıkıyor e, ve bunlarla ilgili iskontoların ise de alış iskontoları hesabı karşımıza çıkan hesaplar. E, tabii döngüde yer alan hesaplar bunlarla sınırlı olmayabilir. İşletmenin türüne, e, faaliyet çeşitliliğine, büyüklüğüne göre değişebilir. E, mesela üretim yapan işletmelerin denetiminde döngüye e, bu endirekt maliyetler yüklenebilecek bakım onarım gibi harcamalara ilişkin e, alış işlemleri de bu ve bunlarla ilgili hesaplar da döngüye dahil olabilmektedir. E, dolayısıyla e, biz ticari işletmelerle ilgileniyoruz. Bu durumda baktığımızda sorumuzun cevabının, yani satın alma ve ödemeler döngüsünde yer alan hesabın, şıklardaki hesabın B şıkkında yer alan satıcılar hesabı olduğunu görüyoruz. E, alıcılar, şüpheli alacaklar, karşılık giderleri ve hesaplanan katma değer vergisi hesapları, e, satışlar ve tahsilat döngüsüyle ilgili hesaplardır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B, satıcılar hesabı.